Öncelikle bu devlet için, bu millet için, ezanımız için, bayrağımız için şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyoruz. Gazilerimize hayırlı ömürler diliyoruz.
Vali Ziya Polat'ın makam aracı iki bin on iki yılında Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne yönelik düzenlenen bombalı saldırıda şehit olan İsmail Sakın'ın çocukları Abidin Görkem ve İsmail Mert'in sünnet arabası oldu.
Onlar olduğu için de kendi arabalarına biniyorlar burada. Atlar. Milletimizin malına milletimiz biniyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hadi Allah hayırlı olsun.
يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين.
Huzurunda bulunduğumuz.